Bunu özellikle söylemek istiyorum.
HDP'nin seçim ofislerine saldıranların faili belirlendi. Önemli açıklama Yozgat mitinginde Başbakan Davutoğlu'ndan geldi. Saldırıyı gerçekleştirenlerin adalete teslim edileceğini söyleyen Davutoğlu, AK Parti'ye iftira atanları da özür dilemeye çağırdı.
HDP'nin iki seçim ofisine saldırı oldu. Biz hemen kınadık. İçişleri Bakanıma yakalansın müsebbipleri diye talimat verdim. Ve bütün Türkiye'ye çağrıda bulundum, bütün partilere. Gelin seçim süresince ve her zaman şiddete karşı birlikte olalım. Birden HDP'liler döndüler. Bu saldırının arkasında iktidar var, Cumhurbaşkanı var, Başbakan var dediler. İşte burada onlara her türlü <clears throat> protestoyu yapmak doğrudur. Şimdi açıklıyorum. Evet, biraz önce İçişleri Bakanımızla konuştum. Fail tespit edildi ve inşallah yakalanacak. O zaman bizi böyle fütursuzca suçlayanlar özür dileyecekler mi? Faili biliyoruz, tespit ettik ve İçişleri Bakanımıza da söyledim. Kim olursa olsun bulunacak ve adalete teslim edilecek. Ama teslim edildiğinde ve fail açıklandığında bütün bu fırsatçı çete var ya, hepsinin birer özür borcu var, özür.
Evet, 7 Haziran seçimlerine doğru provokatörler iş başında. HDP binalarına yapılan